Şunu çok iyi anlamak. Uranüs denilen bir gezegen var astrolojide. Bu da boğada şu an.
Hı.
Boğada toprak.
Hı.
E toprağı elektriklendiriyor, sallıyor.
Hmm.
Şimdi, ama burada biz şiddetini bilemeyiz. Biz deprem araştırma enstitüsü müyüz?
Hı hı, hı hı.
Kardeşim bunu nereden bilelim? Burada deprem potansiyeli var. Uranüs akılla ilgilidir. Diyor ki düzgün inşaatlar yap.
Aklını kullan.
Düzgün yerleşimler yap. O zaman Uranüs seni niye sınava tabi tutsun?
sekiz büyüklüğünde Japonya'da deprem oluyor. Daha dün izledim. Her yer beşik gibi sallanıyor. Bir tane bina yıkılmıyor.
Tabii. O yüzden. Ha o da yıkılmayacağı için, onun da kaderinde olduğu için bu olmuyor.
Hı hı.
Bizim akıl sıfatımızı ortaya koyarak astroloji ve bütün ilimlerden bu minvalde faydalanacağız. Deprem olacak. E ne yapıyorsun deprem olmaması için?
Hı hı. Hı hı. Hocam siz klasik astrologların verdiği bilgilerin ötesinde bunu nasıl okumalıyız?
Tabii arkası.
Yani e tamam sebep bu ama sonuç ne? Ne olacak? Sebep sonuç <laughs> kanalındayız.
Ha sebep gerçekten evet.
Hazır. Ee, siz bir tık ileriye giderek bu bakış açısıyla baktığınız için zaten, e, çok kıymetli, e, benim için verdiğiniz bilgiler.
Allah razı olsun. Burada imani hakikatler doğrultusunda okumamız gerekiyor.
Evet.
Eğer ki sen, lütfen buyurun.
Çok özür diliyorum. Daha dün Rumi, e, sevgili Me-, Mevlana Hazretleri'nin, e, bir platformda dizisi var. Onu izlerken Şirazi de birinci bölümde yer almaktaydı. E, Şirazi usturlabıyla işte gökyüzünü inceliyor malum. Astronomiyle ilgileniyor. Ama nihayetinde Mevlana Hazretleri onun, e, laboratuvarına gittiğinde, çalışma mekanına gittiğinde diyor ki sen ne yapıyorsun? E, işte bilimle Allah'ı mı bulmaya çalışıyorsun? Şirazi diyor ki evet. Ama biliyor musun ki bilimle Allah'ı bulabileceğini?
Hmm.
Hocam siz daha iyi bilirsiniz diyor. E, Mevlana Hazretleri diyor ki bilimle Allah'ı bulamazsın. Yani şimdi bir bilim insanı, bir fizikçi olarak bunu söylüyorum. Şu anlamda söylüyorum. Yani bilim yanlışlanabilir. Bilim bugün bir şeye var der, yarın yok der. E, bilim her şeyi keşfedemez. Her şey zaten bilimin ilgi alanında değildir bu arada. Yani, e, ilim, bilimi zaten çok aşar. <laughs> Allah'ın tüm yaratım sıfatı bilimin yanında, yani bilim yanında tabii ki çok sönük kalıyor bilim Allah'ın bütün yaratım sıfatına.
Tabii. Tabii burada, burada bütün mekanizmalar, bilimsel çalışmalar, ilimsel bütün çalışmalar Allah'ın zatının birimini ancak okuyabilir.
Kesinlikle.
Allah'ın zatını okumamız mümkün değil. O yüzden burada bir konuyla ilgili bir veri elimize geldiğinde biz onu insani aklımızla değerlendirebildiğimiz ölçüde okuruz.
Hı hı.
O yüzden astroloji bir ilim olduğu için burada bu ilmin bize verdiği verilerle arkasındaki sonuçla, mesela onun için şunu söyleyecektim.
Hı hı.
Şimdi deprem olacak. Eğer insanlar deprem olacak diye Topraklarını terk ederlerse işte bu Allah'a şirk koşmak oluyor. Çünkü ölümden kaçamazsın. O zaman diyorsun ki benim secde ettiğim kim? Astrolog mu? Astrolog kim? Kimiz biz? Ne yapabiliriz? Gezegenleri ancak Allah'ın verdiği bir ilmi ancak küçücük bir idrakle okuyabiliyoruz. İnsan böyle bir şey mümkün mü? Deprem olabilir. dört şiddetinde olabilir, yedi şiddetinde. Eğer ki ben çocuğumu, çoluğumu işte okutmak istiyorum veya iş kuracağım. Gidebilirsin.
Hı hı.
Ama bilinç altında ben ölümden kaçacağım, ben kaçtım, kurtuldum, ömrüm uzadı gibi bir şey yaparsan.
Ama bir bilim insanı hocam, mesela Naci Görür, işte iki gün önce bir haberlerde e, gördüm.
Evet.
Gemlik için e, çok ciddi bir risk e, barındırdığını, o bölgenin direkt deprem fay hattı üzerinde olduğunu, zemininin çok çürük kumlu bir yapıda olduğunu e, ve Gemlik'te aslında hiçbir yerleşim alanının olmaması gerektiğini, oradaki insanların çok büyük bir kısmının taşınması gerektiğini söyledi.
Evet. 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 Evet efendim. Evet.
Şimdi evet, biri böyle diyorsa tedbir amaçlı, sonuçta tedbirimizi de alacağız hocam.
Tabii.
Oradan taşınmak sizin dediğiniz anlamda değil, değil mi? O bence mantıklı.
Tabii ama şu var. Ölümden kaçarım mantığıyla yapılıyorsa bu yanlış.
Evet, evet.
Ömrümüz asla ne bir saniye.
Ama tedbir almak anlamında evet.
Tedbir alabilirsiniz. Ama tedbir almak için sadece ölüm korkusuyla bir şeyleri yaparsak bu bizi, ölüm bizi her yerde yakalar.
Tedbir bizden, e, takdir Allah'tan.
Takdir Allah'tan. Ama bu tedbirde yine söylüyorum. Topraklarını terk etmek yapılacak en büyük yanlış.
Hmm.
Çünkü bu topraklar çok değerli.
Hmm.
Bu toprakları terk etmemeliyiz.
Kolay kazanılmadı.
Tabii burada bu topraklar tehlikeli. Ben öleceksem bu topraklarda öleceğim.
Eyvallah.
<coughs> Dolayısıyla ben buralarda yaşayacağım.
Katılıyorum hocam kesinlikle.
Ben ölümden kaçamam. Zaten yaşayacağım zaman dilimi belli. Eğer ki depremde öleceksem depremde öleceğim. Yani sen kaderinde depremde ölmek varsa sen Amerika'ya gidersin, Amerika'da da depremde ölürsün.
Hı hı.
Zaten Amerika'da da ilerleyen yıllarda iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altıda çok büyük felaketler olacak.
Deprem bekleniyor. Evet.
Yani dolayısıyla burayı çok iyi anlamak lazım.
Hocam zaten öyle güzel konuşuyorsunuz ki e, sorularımın çoğu iç içe ve cevap vermiş oluyorsunuz.
Allah razı olsun.
Mesela bir sorumda başında da zaten zikrettiğim gibi kabz ve bast hali üzerinden son yılları değerlendirir misinizdi?
Estağfurullah.
Hocam da çok güzel bir şekilde anlattı. Yani kabz halinin de aslında e, ferahlığa, e, uyanışa ve bilince nasip olacağı.
Tabii, tabii.
Bir tane örnek veriyorum bununla ilgili çokça.
Buyurun lütfen.
E, bir musluktan su akarken hocam fiskiyenin ucuna şöyle biraz bastırır, onu biraz sıkarsak su daha da tazyikli ileri akar.
Hı. Tazikler. Aynen.
Yani bilimsel bir örnek vermiş oldu.
Bravo. Ne güzel. Bir fizikçi olunca da ne güzel anlatıyor. Buyurun.
Yani gerçekten sıkışıklık, gerçekten bazen o baskı, o kabz hali insanı doğru okuyabilirse çok daha ileriye atabilir.
Ah, sıkış, bizi sıkıştıran bütün durumlar bizdeki seyri arttırıyorsa, Mesela pandemi, evet pandemi dönemini düşünelim.
Yeter ki isyan etmeyelim.
Ne kadar maneviyata yöneldik hepimiz hayatımıza. Gerçekten o uyanış. Uyanış, doğum, siz bir annesiniz değil mi?
Kolektif bir. Evet.
Sancılı bir süreçtir. Yani doğuş, doğum yapmak kolay mı?
Evet, evet. Çok güzel. Evet, evet.
E dünya da bir doğum yapıyor şu an.
Çok güzel.
Dolayısıyla sıkılmadan hiçbir şey olmaz ama bu sıkıntıda Allah'ım sen bende bir şeyleri açığa çıkartıyorsun.
Çok güzel.
Dolayısıyla benim bunu okuyup, yani ikra okuyabilmem için öncelikle kendi bilincimdeki Rabbime hasbinallahu ve nimel vekil diyerek sırtımı yaslayacağım. Bütün işi onda. Ben hep öyle diyorum. Allah'ım ben sana bırakıyorum.
Hı hı hı.
O iş ben. Çünkü Allah benim gayretimi seviyor. Gayret göstereceğiz.
Hı hı.
Biz buraya ne yaptık mesela? Kavilleştik, geldik. Efendim programımıza çekeceğiz. Gayret göstereceğiz. Sonuç Allah'a kalmış.
Çok güzel. Biz kapıyı çalalım. Cevap her türlü gelecek.
Ha, sonuca takılmayacağız.
Evet.
Biz sonuçlara takılıyoruz. Hayatı yönetmeye çalıştıkça, bu çok önemli. Yönetmeye çalışanlar yönetemeyeceklerini anlayacaklar hayatı. Bakın burası çok önemli. Biz hayatı ve kaderi yönetmeye çalışıyoruz. Kaderi yönetmeye çalışanlar hayatı ve kaderi yönetemeyeceklerini tek bir sisteme bağlıyız. Allah. Allah kün, yani ol der ve olur. Bunun dışında başka hiçbir şeyin bizim hayat mekanizmamız içerisinde ortaya çıkması mümkün değil. Bakın ben sabah çok öksürüyordum. Maşallah diyeyim. Şimdi buraya geldim. Bir bardak çay mı bana?
Maşallah.
Hayır.
Vesile.
Allah diyor ki sen diyor birine bir kişi bile belki bunu izlediğinde bir rahatlayacak. Sana ben anlattırayım diyor. Bir dakika bir konuş diyor. Bunu da nasıl yapıyor biliyor musunuz? Burçak bunu duymak istediği için karşıma Burçak'ı koyuyor. Onun vekil ismiyle ben de seyrettiği. Yani burada ben de konuşmuyorum. Burçak'ın kendi ismini seyrettiği hakikat üstünden bütünsel bir El Cami ismi düşünelim. Bizim sayın seyircilerimizi El Cami ismi gibi düşünelim. O El Cami ismi üstünden Burçak'ın kendi isim ve sıfatlarına uygun bir mekanizmayı güçlü metin kulunu aracı kularak Allah'tan gene kendi kendini dinliyor. Ve burada da onun enerjisine, sinerjisine, bu enerjiyi de son günlerde daha kullanamıyorum ama ne anladınız siz?
Hı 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 hı.
Yani o güzel e, mekanizmayla ortaya çıkartıyor. Yani iş kimin dinlediğiyle alakalı.
Ya hocam öyle güzel açıklıyorsunuz ki gerçekten.
İnanın. Allah razı olsun.
Yine Mevlana Hazretleri'nin dizisinde de e, işte biraz daha böyle astral bir boyuta çıkıyor zikir esnasında, izleyenler bilir.
Evet. Evet efendim.
E, tinsel bir yani e, metafizik aleme gittiğinde kendi yansımasıyla konuşuyor.
Ya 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 ya.
Öyle bir sahne vardı. Aynen sizin anlattığınız gibi.
Ne kadar güzel. Hayat böyle. O yüzden buna lütfen müsaade ediniz. Çok önemli.
Tabii ki buyurun. Yani kolektif bir bilinç ve uyanış, aydınlanma bizi bekliyor.
Ne seyrediyorsak onu yaşıyoruz hayatımızda. Yani gökyüzü bunu demiş. Bu tutuldu. Gökten zembille inse o güneş. Sen eğer ki Allah'a emanet ettiysen kendini anca hayır görürsün. Hiçbir gezegen, hiçbir oluşan durum, hiçbir gerçekleşen gezegensel etkileşim insana zarar vermez. Allah'ın yarattığı hiçbir şey bu şey gibi. Hep bu örneği veririm. Kediler nankördür. Hangi kedi banka soydu? Ben hiç banka soyan bir kedi duymadım.
Hmm. Hmm.
Nankörlüğünü neye göre söylüyoruz?
Hı hı.
Hiçbir Allah'ın yarattığı kul, kul değil, gezegen ve oluşum insana zarar vermez. Kul kendi elleriyle yaptıklarının sonuçlarını yaşar.
Peki.